Sanıyorsun? Söyleyelim şimdi tüm dünya duysun.
Kardeşliğimiz, sevgimiz, muhabbetimiz daim olsun. Oy verenler ve vermeyenler hepsine teşekkür ediyorum. Allah kendilerine razı olsun. Çünkü biz bir milletiz. Çünkü bizim devletimiz bir, bayrağımız bir, kardeşliğimiz bir. Onun için bütün ülke insanlarımızı tebrik ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Yaklaşık 2 aydan bu yana süren bir seçim kampanyasında tüm dostlarımızla beraber Cumhur İttifakımızla, Milliyetçi Hareket Partimizle, Yeniden Refah Partimizle, Büyük Birlik Partimizle beraber Sakarya'da gidilmedik köşe, sıkılmadık el bırakmadık hamdolsun. İnşallah bu akşam da bunun karşılığını ve emeğini aldık. Zaferimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Rabbimize şükürler olsun. Avrupa'ya kapak yapmak nasıl olur? Bu akşam hepiniz gösterdiniz. 29 Mayıs 1453'te çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunları bu akşam Avrupa'ya nasıl kapak yapılır gösterdi. Yine 28 Mayıs'ta 2023'te bugün Sayın Cumhurbaşkanımızı bir kez daha desteklediğiniz için, bir kez daha bizlere güvendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Türkiye yüzyılı başlasın. Gazamız mübarek olsun.
Bugün bu akşam çok üzülenler var. Amerika'sı, İsrail'i, Avrupa'sı, çok da sevinenler var. İslam ülkeleri, Orta Asya, Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan.
Tataristan, Türk Cumhuriyetleri büyük bir sevinç içinde, İslam ülkeleri dua yapmaktadır. Siz bu duayı yaptıran çok değerli hemşerilerim, sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır.
Harikasın Sakarya! Bu gece tarih yazdın Sakarya! Teşekkürler Sakarya! Teşekkürler Taraklı! Teşekkürler Geyve! Teşekkürler Pamukova! Teşekkürler Arifiye! Bu gece tarih yazdık. Bu gece Sakarya tarih yazdı. Bu gece Türkiye tarih yazdı. Ne dedi Cumhurbaşkanımız? Öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek. Kimse kaybetmeyecek. Bay bay Kemal. Bay bay Kemal. Üzülme. Sen de kaybetmeyeceksin. Bay bay Kemal.